Birini mi bekliyordun?
Yo.
Nasılsın kızım? Ha, iyiyim kızım. Hadi, hadi bakalım. Hadi. Oh. Oh. Ah dünürüm, ah ne kadar zor.
Oo, hoş geldiniz Melahat Hanım, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Neymiş o zor olan?
Ee, şey,
Şey, şey, şey.
sen gel, gel, gel böyle yanıma gel Melahat Hanımcığım. Ay şey diyor Muhsin'cığım, e, Melahat Hanım buraya hep biriyle geldi ya, yolu bulamamıştır o, ondan zor zor diyor. Otur, otur.
Aa, aşk olsun ya.
<laughs> Otur, otur, rahat otur.
Söyleseydiniz şoförü gönderirdik, alır gelirdi sizi.
Yok, olur mu öyle bir şey Muhsin Bey? Sağ olun, eksik olmayın.
Aa, olur ya, bu yaştan sonra biz yol çekemeyiz öyle. Söyleyeceksiniz, şoför gelecek, sizi alacak gelecek.
<laughs> Sağ olun, sağ olun.
Ee, Muhsin'cığım, e, sen biraz içeri geçsen.
Niye geçeyim?
E, hayatım yani biz de kadın kadına biraz sohbet edelim, baş başa dertleşelim değil mi? Konuşalım ha.
Ha, tabii tabii tabii. Siz sohbet edin. Rahatınıza bakın Melahat Hanım, rahatınıza bakın.
Sağ ol, sağ ol.
Bunun da dünür aşkı tuttu be.
E, ne oldu Melahat Hanım?
Ay sorma. Sorma dünürüm, sorma. Vallahi perişan haldeyim. Ağzımdan bir şey kaçacak diye ta kendimi buraya kaçırttım ya.
Ay aman sakın diyeyim, aman diyeyim, ne olursun tutuver kendini vallahi bak anne ne olursun. Ay kızım sen laf mı dinliyorsun orada? Hadi al al yürü. Hadi götür onları bakayım.
Bak görüyor musun? Görüyor musun? Vallahi ben ne yapacağımı bilmiyorum. Şöyle laflar ağzımdan şakıdanak çıkacak diye o kadar korkuyorum. Böyle tir tir titriyorum ya.
Ay vallahi ne olur bak dikkat et. Hani böyle bir, bir Rıza'nın böyle şeylerden haberi olursa vallahi kıtır kıtır doğrar çocuğum. Ay bak ne olursun bak lütfen.
Aman maazallah, şeytan kulağına kuşu, sakın aklına getirme öyle bir şeyler.
Hah, alo. Ha Fezacığım ha. Ha söyle kızım. Tamam, tamam çocuğum, tamam çocuğum. Sen şimdi onun ismini, cismini, numarasını, adresini, her şeyini bana telefonla yolluyorsun. Hemen yolluyorsun, tamam mı yavrum? Hadi, hadi teşekkür ederim. Hadi görüşürüz.
Ne, ne oldu dünürüm?
Ay bizim Ceyda. Yani işte sorun mu değil mi onu da pek bilmiyorum da işte bir şey var.
Allah Allah. Niye, ne oldu ki?
İnternetten biriyle tanışmış.
Aman! Ne diyorsun ya? Vah vah vah, ne kadar da gül gibi akıllı bir kızdı. Niye öyle bir şey yapmış?
Ay Melahat Hanımcığım bir dur Allah aşkına. Sanki kız kötü yola düştü de çıkaramıyoruz gibi yani. Ay bu, bu gençler arasında oluyor böyle şeyler. İnternette böyle haberleşmelerde, buluşmalarda falan. Bize göre hani uygun değil yani. Bizim yaşımıza uymuyor diye yoksa yapıyorlar yani gençler.
Öyle deme, öyle deme dünürüm. Genç kızları kandırıyorlarmış da böbreklerini çalıyorlarmış biliyor musun? Kalanı da kokuşmasın diye.
Buzlu küvete yatırıyorlarmış. Nazmiye dedi.
Benim de bu aklıma böyle şeyler geldi ama yani hani ne bileyim seninki kadar değil yani.
Oy oy, dünyanın bir bir türlü hali var Yelda Hanım.
Ay Melahat Hanımcığım zaten çocuğun kafası da çok yerinde değil yani. Hani buna bir şey yaparlarsa falan diye. Ay ödüm kopuyor yani.
Yazık, vah vah, kafasında ne var?
Ay böyle bir gönül meselesi vardı da böyle uzun bir gönül meselesi. Ama neyse neyse onu çözdü çocuk da hani ben başına bir şey gelmesin diye şey diyorum yani düşünüyorum.
Kandırıyorlar, genç kızları kandırıyorlar da başlarına olmadık şeyler geliyor. Aa bu dünya çok kötü.
Ay sen benden daha şey çıktın yani. Hayır ben yani buluştuğu adamın adını, böyle telefonlu adresini falan hepsini böyle bir hepsini buldum bir araştırayım diyordum iyice.
E tamam tamam sen iyi yaptın da biz böyle bırakmayalım. Bizzat uğraşalım böyle. İkimiz uğraşalım bundan.
Ay ne kadar güzel olur. Ay ne kadar güzel olur. Ay bir de bu çocuğun annesi zaten yurt dışında, vallahi çocuk bana emanet yani. Ben ondan şey ettim biraz.
Ah anam yazık yazık. Merak etme yaparız. Merak etme dünürüm. Hallederiz.
İşte ben buna deha derim.
İnsanlık için küçük, geleceğimiz için büyük bir adım.
Kerem Bey bu doğru mu? Sizin listenizi seçersek şirketin markalarından sınırsız hediye çeki mi kazanacağız?
Tabii ki doğru Esma'cığım, ben burada sizin için varım. Şimdi yapacağınız tek şey Kerem yazıp sandığa atmak. Sonra da ücretsiz alışveriş hakkı kazanacaksınız.
Çok iyiymiş ya.
Hadi. Ben sana demiştim bro, ücretsiz alışverişe hayır diyecek tek kadın tanıyorum, o da Ayşe.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Ayşe bile bize oy verecek. Şirketteki bütün kadınlar bize oy verecek. Hatta Gonca bile sana verebilir bro.
Diyorsun.
Evet abi hissediyorum bu liste bizim. Bitti.
O zaman çak.
Ben kaçtım.
Hadi.
Ya ben sana ne dedim? Oranın yemekleri çok güzel.
Gerçekten çok güzelmiş. Şiştim ama ya.
Bittik kızım biz.
Ya Kerem, Kerem bunu yapmış olamazsın ya. Gel. Senin bu yaptığın, bu, bu, bu yaptığın...
Serbest seçim ortamı, demokrasi, özgürlük. Daha sayayım mı?
Hayır. Bel altı vurmak.
Kaybedeceksin, hazırlan. O liste hakkını ben kazanacağım.
Senin bu kadar çirkinleşebileceğini düşünmemişim yani, pardon.
Ayşe? Ne oldu, sen korktun mu? Ben sana demiştim, kadınları çok iyi tanırım diye. Yanlış kişiyle iddiaya girdin kızım.
Sen kadınları zerre kadar tanımıyorsun ama ben sizi çok iyi tanıyorum.
Hmm. Duyan da askere gittin sanacak.
Yani askere gitmeme gerek yok ki. Birinizi tanıyınca hepinizi tanımış oluyoruz. Aynı sürümle çalışıp aynı güdümle hareket ediyorsunuz. Madem bel altı vuruyoruz, sen de göreceksin. Göreceksin. Görürsün sen. Hmm. Yok yetmedi. Bir de şöyle kocaman bir ben yapayım. Bunu sen istedin Kerem. Bu savaşı sen başlattın. Alo, Serpil Hanım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?